Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Önce bunumuzu şöyle ayırıyoruz.
Biz bugün ne yapacağını söyle önce.
He?
Söyle önce ne yapacağını.
Biz bugün deney yapacağız.
Evet. Deney yapacağız Bonibon'la. Bakalım renkler nasıl çıkıyormuş onu göreceğiz arkadaşlar.
He?
Evet, Levent Emir şu an Bonibonlarını döküyor. Hepsini dök öyle dizi istersen anneciğim.
Bak. Anne.
Hı?
Ay, hepsi aynı renk koyulsa olmaz.
Farklı farklı olması lazım.
Farklı farklı olması lazım.
Buraya dök istersen. Önce buraya dök anneciğim. Aferin. Şimdi bunları renklerine göre ayır. Hı. Evet. Tabak biraz büyük galiba. Sana yardımcı olmamı ister misin?
Hı hı.
Milka.
Ne mikası be?
Bonibon'un markasını <laughs> gösteriyorum. <laughs> Çok komiyim değil mi?
Hı hı.
Yardımcı olmamı ister misin?
Hı?
Onu da koy.
Yuvarlak yap. Şöyle şöyle.
Evet, bir paketimiz yetmeyecek galiba. Keşke diğerini yemeseydin değil mi oğlum? Aynı renk yapma. Evet, çocuklar dışarıda oynuyorlar. Sinirlendin mi sen?
Yo. Bunu boyu üstte koyunu da o yüzden
Öyle yaptın.
yaptım.
Hadi ben sana yardım edeyim.
Bunu be ne biçim dedim.
Yeşillerinden az mı var sanki? Evet, sanki çok az var yeşillerinden. Değil mi?
Hı hı.
Ben de bu taraftan devam edeyim.
Güle güle arkadaşlar. Size iyi haber.
<laughs> Arkadaşlarına mı söylüyorsun öyle?
Hı.
Evet, çok güzel oluyor.
Hı.
Şu elinde de sanki turuncu var senin.
Vay.
Evet, onu da koyabilirsin aşkım.
Kırmızı, turuncu. Turuncuyu çok koydum anne.
Olsun, demek ki daha çok turuncu var.
En uzun turuncu oldu.
Bunu niye böyle yaptın? Şu aralara da koyalım. Dur. Çek elini. Hep turuncular birikmiş oraya. Bak. Pembe.
Anne bozuyorsun ama.
Düzeltmeye çalışıyorum anneciğim. Aslında böyle yapıyorum. Hı. Tamam. Evet. Bunları bu şekilde dizdik arkadaşlar. Aynı renkler birbirine denk gelmesin. Farklı farklı olsun. Şimdi Levent Emir üzerine su dökecek.
Onun
Bitmiş bunda, yok başka. Hı.
sıcak mı?
Çok değil. Dök bakalım önce bir. Nereye dökeceksin?
Sen.
Ortasına dök.
Ben çok dökeyim.
O zaman ben dökeyim.
Damya damya.
Damla damla. Şuradan başlayayım mı? Şöyle arkadaşlar. Beklemeye başladık.
Şimdi renkini verecek birazdan.
Birazdan renklerini verecekmiş. Bakalım nasıl olacak. Levent Emir görmüş. Biz de yapalım anne dedi. Bir yerde görmüş. Bir internet sitesinde.
Evet, Yusuf'tan gördüm.
Hı, arkadaşı Yusuf'tan görmüş. Aa, vermeye başladı sanki Levent Emir.
Evet, turuncuyu verdi.
Evet, şimdi bekleyelim birazcık.
Çok varsın.
Biraz daha dökelim su bence.
Yeter yeter.
Hı. Sokma eline.
Bıdık bıdık.
Bekleyelim.
<laughs>
Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak gerçekten, biz de çok merak ediyoruz.
Çok döktün olmaz.
Oluyor anneciğim, baksana renkleri çıkmaya başladı.
Çok döktün ama. Çok döktün. Az seninki de. Ama olmadı.
Şu noktaları kapatmaya çalışıyorum. Bak oluyor Levent Emir.
Ama olmuyor bir.
Gördün mü?
Bun.
Üfleme. Üfleme, bak orası açılıyor.
Anne.
Biraz. Ay çok heyecanlıyım ve çok güzel oluyor.
Anne, anne, anne.
Efendim.
Kırmızı, kırmızı ve sarı ve yeşil olmuş.
Evet, istersen aşağı bu taraftan bak. Bu taraftan daha güzel görünüyor. Gel bu tarafa. Gel anneciğim.
Aa, anne.
Sakın değme. Gel. Aşağı in.
Turuncu, siyah ve kırmızı ve yine siyah olmuş.
Biraz oyalanalım seninle. Birazdan bakalım ve çok güzel olsun, tamam mı? Sen bu durumda ne düşünüyorsun? Söyle.
Ha?
Burnunu kapatmana gerek yok.
O olacak.
Başka?
Çok heyecanlıyım.
Sevineceksin. Sevineceksin değil mi?
Evet.
Ay ben de çok heyecanlıyım Levent Emir. Ay şu an bakamıyorum oraya. Nasıl bir heyecan var bilemezsin. <gasps> Çok güzel oluyor.
Ay, ay.
Neden burnunu kapatıyorsun? Burnunu kapatmana gerek yok ki. <gasps> Çok güzel oldu değil mi?
Evet oldu.
Ay evet, harika oldu. Gerçekten mükemmel. Aynı böyle şey gibi.
Yüksel gibi oldu.
Evet, rüzgar gibi oldu.
Bak kuş kanadı yüksel gibi oldu.
Bakın siz de bu deneyden yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok basit bir deney. Hepiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Değil mi Levent Emir?
Evet. Orada bu kapıyı.
Onun kapağını kapatalım. Kapağını kapatalım onun.
Şimdi ne?
Şimdi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Siz de yapın. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun, deney hatta yani. Bonibonların için
Sayayınca karışıyor.
evet, sallayınca karışır renkleri değil mi oğlum?
Evet, üfleyince de olmaz.
Evet.
Sen istediğin onu tabii.
Düşersin anneciğim. Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen istediğin onu. Bu çocuk ne diyor diye istedin tabii.
Evet. Tabii ki. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarımı dansımı göstereyim. Arkadaşlarımı dansımı göstereyim.
Göster anneciğim. Ne kadar güzel bir dans öyle. Levent Emir. Ay o popişe bakın. Popişini sallıyor. Levent Emir, hadi söylesene arkadaşların anneciğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Duy duy duy. Yusuf. Fatih. Yusuf abi. Yap arkadaşım.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Biz de o Levent Emir dönüş yapıyorsun. Son kez şuraya bir daha bakalım.
Bak.
Söyle. Onun başında söyle hadi. Otur ve söyle orada.
Oo. Bak. Anne arkadaşlarım bunu yaptı.
Evet, harikasın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oya bay bay yapacağız artık.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Oya bay bay.
Bay bay.
Anne oya bay bay yapacağız artık.
Hadi bay bay.
Oya bay bay yapacağız artık. Yapacak bir şey.